Evet efendim, hoş geldiniz. Karşınızda Say No More. Bu yıl görüp görebileceğimiz en ilginç ve en yaratıcı oyun olabilir. Olabilir diyorum. Çünkü yıl henüz bitmedi. Oyunun hikayesinden kısaca bahsetmek gerekiyorsa kendimize yeni bir iş buluyoruz. Şirkete geliyoruz ancak şirketin bir kuralı var. Size ne söylerlerse söylesinler her şeye evet diyeceksiniz. Bir müddet sonra bizim karakterimiz artık bıkıyor bundan ve hayır demenin bir yolunu buluyor. O kısmı da çok güzel <clears throat> anlatmışlar. Pardon. Bu güzel oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Bugünlerde herkes huzur arıyor. Eğlenmek istiyor. Şöyle yüzümüz biraz gülsün değil mi? O yüzden start game diyorum. Hadi bakalım. Buradan kendimize karakter yaratıyormuşuz. Kısımlar o kadar önemli değil benim için ya. Şöyle bir saçımız olsun. Şu iyi abi. Şöyle yapalım. Heh. Gayet hoş. Hemen fashion'a girelim. Abi bu nedir ya? Ceket olmasın ya.
Heh. İşte aradığım şey bu ya. Ayakkabı olarak nelerimiz varmış? Arkadaki müzikler şeyi hatırlattı bana. Ee, eski iki bin yılında çıkan Sims var ya. Onu hatırladım. Body shape mi? Aa, vücudumuzu burada şey yapabiliyormuşuz. Tamam. Ben kutu vücutlu olmak istiyorum galiba. Evet, that's me. Are you done? Design your character. Okay, tamam. Done. Aa, başarı mı aldık? You look great diye başarı mı aldık? Tamam. Bu arada birçok dil var. Bayağı bir dil var. Türkçe hariç. Bunların hepsi hani bu dillerde hayır nasıl deniliyor? Onları şey yapıyorlar.
No.
Bunları seçebilirsiniz.
No.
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 Nein.
Nein.
La.
Nein.
Aslında Almanca kullanabilirim ya.
Nein.
La. La.
嫌です。
嫌です。嫌です。
Aha, buldum valla.
嫌です。嫌です。
Tamam.
白。
白。
नहीं।
ない。
नहीं। नहीं। नहीं।
Karar veremedim. Japonca iki mi olsun, Hindi bir mi olsun?
な。
ない。
ね。
Nee.
ね。
Нет.
Нет.
Ní dhéanfaidh mé é.
Ní dhéanfaidh mé é.
No. No.
不。
Ne.
Ne.
Nie.
Nie.
No.
No.
Karar veremedim ya. Bu önemli çünkü.
嫌です。嫌です。
Bence Japonca olsun.
嫌です。
Heh. Prolog bölümümüz var. Bakalım neymiş. Fizbin. Fizbin Games. Ejderha mızrağına easter egg mi var acaba?
Wizards of Nay.
Wizards of Ney?
These imps are guarding the Devil King's tower, protecting the Devil King who kidnapped your best friend.
Bunlar diyor şeytan kralı koruyorlarmış. Senin en iyi arkadaşını kaçıran şeytan kralı koruyorlarmış.
Do this to cast your most powerful spell.
Yani en güçlü büyünü yap onlar üzerinde diyor.
Flee, wizard!
Klavyeden oynayacağız galiba.
You can't defeat the Devil King. You can't even defeat me.
Aa, büyücü. Beni yenemezsin.
Pathetic! Flee, wizard!
Şeytan kralı yenemezsin.
You can't defeat the Devil King. You can't even defeat me.
Bana bile kafa tutamazsın diyor.
Pathetic! I've been defeated.
Yenildim diyor zaten. Direkt yere attı kendini.
Foolish wizard, you may have defeated the last imp, but I am the Doormaster Imp.
Geri zekalı büyücüyü. Yani
I'm stronger than the bridge imp.
son impi yok edebilirsin ama diyor, ben köprüdeki impten daha kuvvetliyim diyor.
Leave this place, foolish wizard. You may have defeated the last imp, but I am the Doormaster Imp.
Beni geçemezsin diyor. Beni diğerleriyle mi karıştırdın diyor.
I
Bad wizard!
Kötü büyücüyü.
You bring anguish to yourself by being here.
Yani buraya getir kendini şeye attın diyor.
Your quest will fail, and you will perish.
Yani tamamen yok olup gideceksin. Görevinde başarısız olacaksın.
You bring anguish to yourself by I perishing.
Hello, wizard. I'm the janitor imp.
Merhaba büyücü. Ben temizlikçiyim.
You're here for the Devil King, who kidnapped your best friend.
Sen şeytan kraliçe mi geldin? Senin en iyi arkadaşın kaçıran.
How rude.
Ne kadar şey bir şey.
Yeah, I'm not going to stop you.
Kabaca. Seni durdurmayacağım.
Good luck, wizard.
Kendine iyi bak Wizard. İstersek ona saldırabiliyorduk.
I'll defeat you once
Temizlikçiye saldırmadım diye başarımı aldım. He is just a janitor diye.
and for all. I just need to charge up my energy.
Şu anda enerjimi toplamam gerekiyor.
Wait.
Bekle.
Come on.
Hadi.
Charging.
Şu anda şarj yap şarj yapıyor.
I'll beat you up so soon.
Yakında seni mahvedeceğim.
I swear to the Devil King.
Şeytan krala yemin olsun.
Wait.
Ah, you're here.
Aa, geldin.
The Devil King is your best friend?
Şeytan kral. Senin en iyi arkadaşın mı?
That's right.
Evet, bu doğru.
Your best friend is actually the Devil King.
Senin en iyi arkadaşın aslında şeytan kraldı.
Me!
Benim.
What will you do now without your hat?
Şimdi ne yapacaksın şapkan olmadan?
Without your source of power?
O büyünün gücüydü, kaynağıydı o.
Can you even cast your most basic spells?
Yani çok basit şeyler bile yapamazsın.
Try it. Go on. I dare you.
Hadi bir dene bakalım. Sana meydan okuyorum.
Try it. <laughs> What was that?
<laughs> O neydi öyle? Çok
Pathetic.
Your bravery stat is too low.
zavallıca bir büyü. Şu anda cesurluk şeyin sıfırda.
You can't cast any spells.
Büyü yapamazsın.
Well, any last word?
Son sözün var mı?
Too bad.
Çok kötü.
Go!
Hey, sorry, I'm late.
Oha, çok iyi lan. Ha, özür dilerim, geç kaldım.
Are you playing those forbidden video games again?
Ha, gene o yasak olan video oyunu mu oynuyorsun?
They're illegal, you know, because they use that word.
Onlar illegal biliyorsun. Çünkü o şeyi kullanıyorlar.
Nay.
No diyorlar ya.
Can't believe you're playing them. What if you get arrested?
Yani onunla oynadığına inanamıyorum. Ya yakalansaydın ya tutuklansaydın.
I'm just teasing you. Oh, I can't believe it's your first day working at a real office.
Yani artık gerçek bir ofiste, gerçek bir işe çalışacağına inanamıyorum.
We've been applying so hard for one of those.
Yani çok uğraştık buralara gelene kadar.
And now you have one.
Şimdi bir iş sahibisin artık.
I'm really proud of you. Oh, so I have something as a little celebration.
Senden gurur duyuyorum. Sana bir şeylerim var. Küçük bir kutlama gibi düşün.
Ta-da! I made you a lunchbox.
Sana yemek kutusu hazırladım.
And I cooked you lunch too.
Hani kendim hazırladım bu yemekleri.
It has all your favorites. I hope you like it.
Tüm favorilerim var içinde. Umarım seversin.
Uh, oh, wait.
E, bir şey daha var.
One more thing. Um, since you have, like, a real job now, and I'm still looking, would you be able to pay this month's rent again?
Şimdi artık gerçek bir işe sahip olduğuna göre hani yani kiranı falan ödersin değil mi?
I know we talked about this.
Ya biliyorum bunu konuşmuştuk ama söz veriyorum.
I promised I wouldn't ask again, and again, and again.
Bir daha söylemeyeceğim. Bak bir daha söylemeyeceğim.
But, uh, um, well, you know what? If I keep you any longer, you'll be late.
Ne biliyor musun? Seni fazla daha tutmayacağım. Geç kalma, tamam mı?
Let's talk about it later. I hope your first day of work goes really well.
Sonra konuşalım. Umarım ilk günün iyi gider.
Have fun!
Şu anda bizim adam konuşamıyor.
Call me after lunch!
Ee, şey, no diyemiyor. Onu sonra öğrenecek. O yüzden böyle hı diyor böyle. Sonsuz.
Welcome, interns. Hey, you're late.
Biz şey stajyer olarak başlıyoruz.
What's your excuse?
Geç kaldın. Yani şeyin ne?
Hmm?
Özrün ne yani?
Answer me, intern. What? You can't just mumble around here.
Konuşamıyoruz bak. Gördünüz mü? Yani bu şekilde böyle mırıldanamazsın.
I'll fire you before lunch if you don't learn how to talk.
Yemekten önce seni kovarım bak eğer konuşmasan.
Just kidding.
Ha, şaka yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Süper bir şakaydı.
Great joke, supervisor.
Bunlar da yağ çekiyor.
You don't like my joke?
Benim şakamı sevmedin mi?
I'll fire you.
Seni kovuyorum.
Kidding.
<laughs> Gene şaka yaptım.
Again, also a joke.
<laughs> Hadi.
We like to have fun around here.
Yani biz burada çok eğleniriz.
What a fun workplace.
Ya ne kadar eğlenceli bir yer.
Anyway, get to work, you lazy...
Yani siz küfür edecekti tam. Bunlar yukarıdan supervisor'ın başındakiler.
Oh, right. Almost forgot.
Neredeyse unutuyordum.
Motivation speech incoming!
Motivasyon konuşması geliyor.
Welcome, intern.
Hoş geldiniz stajyerler.
Welcome to your first day at our company.
Şirketimizdeki ilk gününüze hoş geldiniz.
It might seem scary, but it'll be a big learning experience.
Biraz korkunç gibi görünebilir ama böyle deneyim elde edersiniz.
You'll learn so much about how the world works.
Dünyadaki işlerin nasıl gittiğini ama şu, yani açık kafalı olmalısınız.
But know that you have to be open. You have to say yes to everything around here.
Yani her şeye burada evet demelisiniz.
Yes.
Great start, but I mean literally, okay?
Güzel başlangıç ama biraz daha
Yes.
Good.
her şeye evet diyeceksiniz.
Literally say yes all the time.
Her zaman diyeceksiniz bunu.
Yes. Yes.
<laughs> Wonderful. It's all about being a real team player.
Yani bu gerçekten takım, iyi bir takım bu şekilde ortaya çıkar.
You just gotta be positive.
Yeah.
Pozitif olacaksın.
So, let's have a practice run.
Biraz pratik yapalım.
I am hungry and I really want that lunchbox.
Ben çok açım ve gerçekten bu yemek şeyini istiyorum.
I say, hey intern, give me that lunchbox.
Kabını istiyorum. Yani yemekleri. He, bana bunu yemek şeyini verir misin?
What do you say?
Yemek kutusunu.
Come on, I'm kidding.
Ay şaka yapıyorum.
Nobody's gonna take your lunchbox away, intern.
Kimse senin bir stajyerin yemeğini almaz ki.
Not yet.
Henüz.
Ha ha, it's a joke, relax.
<laughs> Gene şaka yaptım.
Ha ha ha.
Sakin olun ya.
Ah. Great, have fun.
Tamam, eğlenmenize bakın.
And uh, where are our desks?
Masalarımız nerede?
They are somewhere around the vending machines, so make your way to your desks, and when you get there, work.
Ee, şey, çamaşır makinelerinin orada. Oraya gittiğiniz zaman çalışın.
Just absorb all that experience, you know? And don't forget, be open.
Aynen, açık.
Say yes, and you'll get promoted or something.
Her şeye evet deyin ve yakın zaman içerisinde yükselirsiniz.
Ooh, I'm gonna get that promotion.
You do say yes a lot.
Yes.
Chapter one, no problem.
Oğlum çok iyi ya.
Intern, make me coffee.
Ee, stajyer bana kahve getir.
With milk. Okay.
Şey sütlü olsun.
<laughs> What kind of sound was
İyi.
Oh, I'll take a
that?
Aa, ben de kahve alırım.
coffee as well, but without milk.
Ama süt olmasın.
Why are you still here? Yeah, yeah, whatever.
<laughs> İyi.
The printer is jammed. Fix it, will ya?
Bu yazıcı sıkıştı.
Good intern, I don't care.
Tamir eder misin? Yani halleder misin? Biz de hayır demeye çalışıyoruz ama diyemiyoruz.
Welcome to the intern corner.
A bit icky, I think.
Oh, it's just authentic.
Yani biraz otantik diyelim.
Authentic. Great.
Bunlar da kötü diyeceklerine otantik diyorlar.
Oh, your desk is over there, behind the
Yani oyundaki olay şu. E, insanlar gerçekten mesela bu ikisi çamaşır e, makinelerinin olduğu yerde ofis vermişler ya bunlara. Bu ikisi aslında kötü bir şey söyleyecekti. Ama böyle kendi şeyiyle çevirerek otantik demeye başladılar. Bizim karakterin konuşamama sebebi ise o içinde aslında hayır demek istiyor ama diyemiyor. Olay bu yani.
vending machine.
Hey, dorks. I need two interns to do some lame and boring work.
Yani çok sıkıcı bir işe iki kişiye ihtiyacım var diyor.
Yes.
Tabii ki de biz de
Follow me.
Uh, yes.
geliriz dedi. Tamam hadi. Bazı yerleri kaçıramıyorum, kaçırıyorum.
Hey, intern, funny story.
Aha. E işte çok komik bir...
Remember when I asked you to give me your lunchbox?
Sana bu yemek e, kabıyla ilgili bir şey söylemiştim ya.
Turns out I actually forgot my lunchbox at home.
Aslında ben kendiminkini evde unutmuşum.
And I need one for later, so...
Yemeğimi. Ve yani bana yemeğini ver.
Give me your lunchbox. Intern, I am your supervisor.
Ben senin supervisor'ınım.
And did we not just go over how you're always supposed to say yes?
Her zaman evet demelisin bana.
What? Hmm, yeah, that sounded like a yes.
Ne? Ha, bu sanki evet gibi bir şeydi.
Thanks, intern.
Aha. No.
Hey, you!
Hey sen.
Did you just start your internship and get destroyed by your coworkers?
Yani böyle çevrendeki insan tarafından şey mi yapıyorsun?
Your supervisor probably just stole your lunch.
Supervisor'ın senin yemeğini mi çalıyor?
And the problem is, you're too scared to say anything.
Burada problem ise bir şey söylemeye çok korkuyorsun.
But you can do it, I believe in you.
Bunu yapabiliyorsun. Sana inanıyorum.
You need three things.
Üç şeye ihtiyacım var.
One, this tape.
Bir, bu kasete.
Two, confidence.
İki, güven.
That's right, believe in yourself.
Kendine güvenmelisin.
Listen to your heart. You gotta believe.
Kalbini dinle. İnanmalısın.
Good.
Güzel.
The other thing you need is just one word.
Diğeri ise sadece tek bir kelime.
It's the word no.
Hayır diyeceksin.
Just do this. Say it with me.
Benimle birlikte söyle hadi.
No.
No.
Try it on this jerk.
Make me coffee.
Hadi bunu. Hayır.
Whoa!
Whoa, not bad. Do it again.
Unjam the printer.
Tekrar yapalım.
It's jammed because of me. But I want you to fix my problem.
Yazıcı sıkıştı diyor. Onu yapar mısın diyor.
I can't believe this guy.
Biz de hayır diyeceğiz.
嫌です。
Yeah. You are so good. Listen, I know it's outrageous to say no these days.
Yani bugünlerde biraz şey olabilir bu ama eğer bunu kullanmazsan çevrendeki insanlar daima ezer seni.
But if you don't use it, jerks like these lunch stealers will always win.
İstediklerini alırlar.
Do you want that?
Hayır.
No.
嫌です。
Exactly. No. But wait, there's more.
嫌です。嫌です。
With a juicy no, confuse the heck out of them by laughing at them.
嫌です。
Do this to laugh at this dude.
Mesela bu adama gül diyor.
Intern, do this stupid task for me.
Bir de gülme mekaniği var oyunda.
I don't know what the task is all about, but I like giving you orders.
Benim için bir iş yapar mısın? Aptal bir iş yapar mısın? Sana emir veriyorum.
<laughs> Stupid intern.
Aptal stajyer diyor bize.
Come on, do it. Do the task.
Güleceğiz şimdi.
What?
Alay edeceğiz onunla.
Laughing is mean. Stop laughing at me. Hey, laughing is mean. Don't, what? Stop laughing at me. Don't laugh at me. What? Stop laughing my confidence.
<laughs> Funny, right? Laugh at idiots to feel better.
I am valuable because I have power and so much money.
Yani bunlara gülmek çok eğlenceli hissettiriyor. Ben çok değerliyim. Param var. Hani insanlar ne diyorsam onu yapıyor.
People do what I say. I am truly great.
Harikayım.
Hey, why are we in space?
嫌です。
I'm actually small.
You did it! You are now equipped against mean people.
Şimdi yeni ekipmanlarım var.
Now go out there and get your lunchbox back.
Bu insanlara karşı. Şimdi git ve yemeğini geri al.
One last thing.
Bir şey daha var.
Don't forget to like and subscribe to this channel. And leave a comment below if you got anything to say.
Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutma diyor. <laughs> Ben de hayır diyeceğim.
I'd love to hear from you.
嫌です。
Yes! You learn well!
İyi öğrenmişsin.
Unjam the printer. I need to print, intern.
Aha yazıcı sıkıştı diyor hala.
Hello, did you forget Did you make my coffee?
嫌です。
I don't see.
Kahvem nerede?
嫌です。
Whoa! I need soda.
Sodaya ihtiyacım var.
Half.
嫌です。
Did you see my new lunchbox?
Evet, yeni yemek kabımı gördün mü diyor bu da.
嫌です。
Excuse me?
Pardon.
What did you say? What was that?
Ne dedin?
嫌です。
Hey, be nice to our supervisor.
Veya supervisor'ına kibar ol biraz.
You are just an intern.
Sen sadece bir stajyersin. Götü boklu.
Also, where's my coffee? I told you to make coffee.
Benim kahvem nerede?
嫌です。
Yikes! Fire that intern, supervisor.
Hemen bunu kovun.
Supervisor? Hey, keep it down! I need to concentrate!
嫌です。
My precious ears! Hey, less running.
嫌です。
Okay, you may run. Is it wrong to want more?
嫌です。
You are right. Go away!
嫌です。
Oh dear. You work late today because I...
Bugün işe geç kaldım.
Oh, your outfit is terrible.
Ya elbisen çok berbat.
<laughs> Ha ha! Today's I was just projecting.
嫌です。
Please come with me. I want to show you my new video game.
Benimle birlikte gel. Yeni video oyunumu göstermek istiyorum.
嫌です。
Özür dilerim, telefon çalmış.
Photosynthesis! Photosynthesis!
嫌です。
Fotosentez yapıyor şu anda. Çiçek kılığına girmiş.
Clean the coffee maker!
嫌です。
Oh, by beans.
嫌です。
Outrageous. We need milk.
嫌です。
Ah!
Aha koruması geldi.
Please leave the kitchen, intern. You are out of line.
Artık çizgiyi aşıyorsun diyor.
Out of line indeed.
Bu bunun koruması galiba.
嫌です。
Aha.
嫌です。What kind of weak response was that?
İşlemiyor. Bunun aptalca bir şey.
<laughs> You're funny.
Çok eğlenceli.
Anyway, so cute. You're embarrassed. You can't distract me, intern.
Gülelim bakalım.
Huh? Huh? Stop this now, intern.
Ha, hemen kes bunu.
You can't distract me, intern.
Ya benim dikkatimi dağıtamazsın.
Hmm? Don't laugh, intern.
Ya bana bu şekilde gülme.
Don't laugh, intern. Okay, that's it.
Oha.
Haha, yes!
Flip the tape. Flip the tape.
Kaseti çevir diyor.
There are more lessons.
Daha fazla dersi var diyor. Of.
What happened?
Ne oldu ya?
Did you get crushed by some jerk who won't listen to your no?
Yani senin hayır demeni dinlemeyen biriyle mi karşılaştın?
What a butthead.
Bir aptalla mı?
But don't worry.
He. O endişelenme.
I'm here to teach you a new kind of no.
Sana yeni bir çeşit hayır demeyi öğreteceğim.
It's the charge no. It's easy.
Şarj edeceksin artık diyor.
All you have to do is hold your no and then let it go.
Basılı tutacaksın diyor. Sonra bırakacaksın diyor.
But be careful not to overcharge, my friend.
Ama dikkat et, overcharge olma diyor.
I am so strong. You... Oh, jeez. Laughing hurts my garter sting. Oh, jeez.
Oh, amazing.
Whoa, crazy.
Unfortunately, a charged no can take a lot of energy.
Çok fazla enerjini alıyor diyor.
You need to raise your confidence, believe in yourself.
Bu yüzden diyor kendine güven sağlaman lazım diyor.
What can help is to make them feel awkward, which is where you can really use the laughing technique.
Güvenmen lazım diyor. Bunu yapman için de diyor karşındakine gülme tekniğini kullanabilirsin diyor.
Give them another charge no. And if you can't, try laughing.
O yüzden gülme tekniğini kullanarak önce ibremizi dolduracağız.
Try it again.
Again? Uh, not again. Oh, jeez. Oh, jeez. Not again. Sticks and not again. Amazing.
<laughs> That was awesome.
Evet.
But be careful, not everyone reacts the same way.
Yani dikkat et diyor. Herkes aynı tepkiyi vermez diyor.
You've got to try different things to see what happens. You're ready. Good luck.
Bir sürü şey deneyeceksin, deneyebilirsin diyor. Hadi bakalım.
Oh dear.
Hey, I told you to leave.
Bak sana buradan gitmeni söyledim.
What is this?
Ne oldu şimdi?
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
Listen. Hmm? Huh? You can't distract me, intern.
Whoa. Holy moly. Boss, help!
Of.
Bad hair day alert!
嫌です。
Copy these papers.
嫌です。
Ah, my papers! Make way!
嫌です。
Uh, what, man?
嫌です。
Good. Let's smile.
嫌です。
Okay, fine, I suck.
<laughs>
Hey, wait, wait, wait!
Bekle.
Before you say anything, let me be clear.
Bir şey söylemeden önce açık olalım.
I am your supervisor, and you are just an intern.
Ben senin supervisor'ım. Sen sadece bir stajyersin.
Oh, this is not funny. Why would you laugh at me? Ah.
嫌
Ah.
Hey!
Whoa!
What is this madness?
Bu çılgınlık da ne böyle?
Is that a new intern?
Bu yeni stajyer mi?
Hey, intern, turn off that music!
Evet, stajyer, müziği kapat.
Bosses, I'm so sorry.
Patron, yani özür dilerim.
Uh, who are you?
That's the supervisor of my floor.
Sen kimsin? Bu benim katımdaki supervisor.
I'm so sorry to interrupt your meeting.
Yani buluşmanızı böldüğüm için, toplantınızı böldüğüm için özür dilerim.
This intern chased me and overcame me.
Ama bu stajyer beni buraya kovaladı.
This intern?
Stajyer mi?
Yes, this person was disrespectful and mean and...
Evet. Tamamen saygısızca, saygısız bir insan böyle.
You were intimidated by an intern?
Yani bir stajyerden mi fırça yedin?
Yes, that intern is using that word again.
Evet. Yani o kelimeyi kullanıyor.
What word?
Hayır diyor.
Tell them.
Onlara söyle.
Come on. What, you can't say it now?
Söyleyemiyoruz şimdi.
I don't get it. We don't allow weakness in this company.
Anlamıyorum. Şirketimizde böyle zayıflıklar müsaade edemeyiz.
Yes, and that's why you have to go.
Bu yüzden senin gitmen gerekiyor.
What? Wait, please, have mercy.
Yani işten atıyorlar elemanı.
You are fired!
Kovuldun.
Ah!
Well,
Excellent firing technique.
Mükemmel bir kovma tekniği.
Zero room for weakness here.
Now I should fire that troublemaking intern as well.
Zero room for disrespect here.
Wait, I need a new supervisor, and I do like how intimidating that intern is.
Aha, bizim supervisor yapıyorlar.
Don't you want a promotion?
Promosyon alacağız.
Hmm, the silent type, I see.
But seriously.
Hmm, the silent type.
Oh.
What? I like this intern.
Oh.
Yeah.
Whoa!
Unglaublich! Wow, what strength!
Yeah, you have to work with us.
Bizimle birlikte çalışmasın.
Yeah.
Çok güçlüsün diyorlar abi.
Hmm.
You're hired. Let's celebrate! Intern, bring some coffee for your bosses and your supervisor.
Hepimize kahve getir gibi gibisinden.
Yes, right away.
Hemen geliyor. Evet efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence gayet eğlenceli bir oyun olmuş. Çok hoş olmuş. Böyle beklemiyordum ben oyunu. Mizah seviyesi çok tadında olmuş. Sevdim. Kendinize iyi bakın. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Unutmayın. Say no more.